Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Ali. Ee, Şimdi Yemek Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Avrupa ve Amerika'daki lüks restoranlarda ve otellerde yapılan müthiş bir şey yapacağız. Kahvaltıların ve brunchların vazgeçilmesi olan Egg Benedict. Malzemeleri tanımaya başlamadan önce Egg Benedict'ten biraz bahsedelim. Egg Benedict'i yaparken iki temel durağımız olacak. Birincisi poşe yumurta. Poşe yumurta e, belki biraz size yabancı gelebilir isim olarak ama teknik olarak kesinlikle yabancı değil. Büyük annelerimizin çılbır yaparken kullandığı tekniktir bu. Yani içine sirke atılmış bir kaynar suyun içinde yumurtayı pişirmek. İkinci nokta, bu lezzetin temel noktası Hollandez sos. Fransız mutfağının harika lezzetteki bir sosudur. Bunu yapmayı da öğreneceğiz. Tabağımız bittiğinde yapı şu şekilde olacak. En altta kızarmış ekmeğimiz olacak. Üstünde pastırmamız olacak ki siz pastırma kullanmak zorunda değilsiniz. Jambon ya da salam da kullanabilirsiniz. Bunun üstünde poşe yumurtamız olacak ve Hollandez sosumuz olacak. Hollandez sosu da ekledikten sonra ister rende kaşar, ister parçalanmış ezine, isterseniz parmesan kullanacaksınız. Ben parmesan kullanacağım. Şimdi malzemelerimizi tanıyalım. Poşe yumurta için bir beyaz sirkemiz ve bir yumurtamız var. Hollandezimiz için soğanımız, bir diş sarımsağımız, limon suyumuz, iki yumurta sarımız, yağımız ve bir beyaz şarap sirkemiz var. Pastırmamız var, ekmeğimiz var ve bir adet limon kabuğumuz var. Şimdi öncelikle Hollandez'den başlayalım. Hollandez sos dediğim gibi bir Fransız sosu. Biz bu sosu yaparken iki aşamada duraklayacağız. Öncelikle sosumuza e, aroma vermesi için bir aromatik sıvı elde edeceğiz. Buna gastrik diyoruz mutfak terminolojisinde. Gastriğimizi nasıl yapacağız? Soğanımızı ve sarımsağımızı küçük küçük doğrayacağız. Ardından beyaz şarap sirkemizi ekleyeceğiz. Ve bu aşamada aromatik bir bitki ekleyerek aslında onun aromasını arttıracağız. Normal şartlarda, daha doğrusu yaygın şartlarda taze kekik, taze fesleğen, biberiye gibi ürünler kullanılıyor. Ama ben tadını çok sevdiğim için bir limon kabuğu ile yapacağım bunu. Bu bizim gastriğimiz olacak. Biz eklediğimiz beyaz şarap sirkesini bir çorba kaşığı kalana kadar çektireceğiz.
İçindeki malzemelerden süzeceğiz ve Hollandez yapımında bunu kullanacağız. Tabi burada şöyle bir nokta var. Gastriğin orijinal tariflerinde beyaz şarap sirkesi değil, beyaz şarap var. Ben beyaz şarap sirkesi kullanacağım. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ardından yumurtamız devreye girecek. Bu sıvıyla yumurtayı birleştireceğiz. Limon suyumuzu da birleştireceğiz ve çırpmaya başlayacağız. Bu aşamada bir pişirme tekniği olarak benmari tekniğini kullanacağız. Benmari tekniği Hollandez gibi çok az pişirilen soslarda ve yapısı narin olan sebzelerde kullanılır. Nedir benmari tekniği? Kaynayan bir suyumuz olur. O suyun buharında yaparız biz bu pişirmeyi. Örneğin bir tencerede su kaynıyor. Üzerine bir tel koyarız ve yapısı narin olan karnabahar, brokoli gibi bitkileri burada buhar yoluyla pişiririz. Tabii e, soteleyebiliriz, kaynatabiliriz suyun içinde. Bunlar vitaminlerini düşürür ve yapısını bozar. E, biz de bu sosu benmari tekniğiyle pişireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Suyumuz olacak. Suyumuzun altını kısacağız. Birleştirdiğimiz ürünleri bir e, mayonez tenceresinde ya da bir borcamla ekleyeceğiz ve çırpmaya başlayacağız. Ara sıra tenceremizin üstüne koyacağız. Isı vereceğiz ona. Çok vermemeye dikkat edeceğiz. Ara sıra bu yüzden başka bir köşeye alacağız, soğutacağız. Bunu sürekli yapacağız ve yağ ekleyeceğiz ve sürekli çırpacağız. Ve hollandezimizi belli bir oranda, ki bu oran az olacak, pişireceğiz. Şimdi gastriğimizi hazırlamaya başlayalım. Dediğim gibi soğanımızı küçük küçük doğrayacağız. Hazırlayalım bunu. Soğanımız hazır. Sarımsağımızı da slice'lıyoruz. Bunları bir köşeye alacağım. Ee, bir tavada bütün malzemeyi birleştirerek gastriğimizi elde edeceğim. Buradaki nokta şu. Soğan ve sarımsağın ne kadar piştiğinin bizim için bir önemi yok. Küçük doğramamızın sebebi bu işlem hızlı olacağı için sıvı yağ aromasının çabuk geçmesini istiyoruz. Ve çektirmeye başlayacağız ardından. Altımızı açtık tavanın. Şimdi soğan ve sarımsağımızı ekliyoruz. Şöyle. Ardından beyaz şarap sirkemizi ekliyoruz.
Ve limon yaprağımı şöyle biraz kırarak, ikiye bölerek aromasını vermesi için atıyorum. Biraz karıştıralım. Dediğim gibi sıvıyı görüyorsunuz. Bu sıvıyı bir çorba kaşığı kalana kadar çektireceğiz burada. Çok güzel bir gastrik elde edeceğiz. Gastriğimiz çekti. Şimdi bunu şöyle bir kaşık olarak sıvısını alıyorum. Bu sıvıyı Hollandez yaparken kullanacağız. Evet, şimdi Hollandez malzemelerimiz burada. Daha demin çektirdiğimiz gastriğimiz, limon suyumuz, iki yumurta sarımız ve yağımız. Bunu da hazırlayacağız. Şöyle karıştırıcımızı da koyalım. Ee, küçük bir tencerede su ısıttım ben. Kaynama noktasına geldi. Altını en kısa alıyorum. Bu kabın suya kesinlikle değmemesi gerekiyor. Bu bir özellik. Şimdi biz bunu yapmaya başlayalım. Gastriğimizi koyuyorum. Yumurtalarımız. Şöyle güzelce. Şöyle alalım biraz. Ardından biraz da limon suyu. Şimdi önce şu, bu sıvıları bir birbirine yedirelim. Şimdi bu aşamada artık ısı vermeye başlayacağız. Ve bir süre sonra da yağını eklemeye başlayacağız. Isıyı vermeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynayan suyumuz var. Altını kıstım. Biraz ısısı gitti. Ee, şimdi bunu koyalım ve karıştırmaya başlayalım. Dediğim gibi bu aşamada biz aslında bu sosumuzu hafif hafif pişiriyoruz. Ee, önemli olan nokta, ara sıra bunu kaldırdığımızda şöyle bir altına bakarız. Çok ısınmışsa, ki ısınacaktır, bir köşeye alıp karıştırmaya devam edeceğiz. Isı verelim. Sıvılarımız iyice birbirine girdi. Biraz ısınsın kabımız. Ardından yağ eklemeye başlayacağız.
Şimdi yağımızı asla bir anda vermiyoruz. Az az veriyoruz. Şöyle koyuyorum. Bu kadar. Şimdi bu yağı emisyon dediğimiz şeyi yapıyoruz ve yediriyoruz yumurtaya. Altına bakıyorum. Biraz ısınmış. Isı dengesini sağlamamız gerekiyor. Biraz daha yağ ekliyorum. Yağı tekrar yediriyorum. Kontrol ediyorum. Isınmış. Tekrar yağ veriyorum. Yağımızı ekliyorum. Hala son derece kıvamı cıvık da. Bunun koyulaşmasını bekliyoruz. Tekrar yağı koydum ve yağı yediriyorum tekrar ısı vererek.
Biraz daha yağ koyalım. Bunu da yediriyoruz. Evet. Şimdi sosumuzun kıvamına bakalım. Şöyle yakınlaştırayım sizin için. Budur. Çok güzel bir Hollandez sos. Bu tarz sosların olup olmadığını görmek için şunu yapıyoruz. Şöyle çorba kaşığı, biraz daha akıtayım fazlasını. Çorba kaşığının arkası alıyoruz ve olduğu gibi kalıyor. Bu sos harika bir sos. Evet, şimdi Hollandezimizi bir köşeye aldık. Ee, tabaklama yaptığımız sırada biraz ısıtacağız. O yüzden tenceredeki suyu bekletiyorum. Şimdi büyük tencerede bir su kaynatacağız ve poşe yumurtamızı yapacağız. Poşe yumurta için hazırladığım su kaynadı. Altını kıstım. Şimdi sirkesini ekleyeceğim. Birazcık tuzunu ekleyeceğim. İki tane önemli nokta var. Birincisi, bir kaşık yardımıyla suyu döndüreceğiz. Ortada bir girdap oluşturacağız. Çünkü yumurtanın olabildiğince, yapabildiğimiz kadarıyla ortada toplu bir şekilde bulunmasını istiyoruz. İkinci noktada yumurtayı doğrudan suyun içine kırmayacağız. Bir kase, bir kupa bardağın içine koyun. Yumurtayı o şekilde ortaya koyalım. Sirkeyi neden koyuyoruz? Sirke asidik etkisiyle yumurtanın pişme hızını arttıracak ve yumurtayı bir araya toplayacak. Peki yumurtamız ne kadar sürede poşelenmiş olacak? Bunun için bir dakikaya gerek yok. Poşe yumurtada yumurtanın beyazı piştiğinde yumurta poşelenmiş sayılıyor. Saydamlık kalmayacak. Şimdi sirkemizi şöyle koyalım. Ardından girdabımızı oluşturalım. Böyle biraz döndürelim. Tabii burada önemli noktalardan biri e, suyun fokurdamaması gerekiyor. Girdabımızı da oluşturduk. Yumurtamızı tam ortaya yavaşça bırakıyoruz.
Çok güzel. Tam ortada hiçbir parça ayrılmadı. Şimdi beyazı pişene kadar bekleyeceğiz. Poşe yumurtamız hazır. Hemen şöyle bir düz kevgirle kontrol edelim. Şeffaflık var mı? Yok. Çok güzel. Alıyoruz şimdi. Şimdi hollandezimiz hazır. Poşe yumurtamız hazır. Ekmeğimizi hazırlayacağız. Hemen şöyle kenarlardan aldık. Temelimiz budur. Şöyle alalım bunları. Tavamız burada. Şimdi ekmeğimizi daha iyi kızarması için çok az miktarda yağla ıslatacağız. Çok az miktarda. Şöyle. Ve renk almasını bekleyeceğiz. Şöyle bakalım. Güzel bir renk aldı. Arkasını da aynı şekilde renk alması için bekletiyoruz. İsterseniz yanları da renk alması için döndürebilirsiniz. Ben yapacağım. Çok güzel bir görüntü olacak. Devam edelim. Bakıyoruz. Evet. Şimdi biraz da yanları aldıracağım ben. Güzel kokular geliyor. Daha önce dediğim gibi hollandezimi ısıttım. Şimdi pastırmamı ikiye katlıyorum. Şöyle güzel bir şekilde ekmeğimin üstüne koyuyorum. Çemencisini aldık. Ardından yumurtamı patlatmadan dikkatli bir şekilde almaya çalışıyorum. Şöyle. Evet. Ve Hollandez sosumuzu artık gezdirebiliriz. Şöyle. Bir de şöyle keselim. Evet. Son olarak da üzerine toz parmesanımı şöyle güzel bir şekilde. Müthiş. Şimdi afiyet olsun demeden önce bir geleneği devam ettirmemiz gerekiyor tabii ki. Evet, hazırsak başlıyorum. Hoppa. Geleneğimiz yerine geldi. Şimdi afiyet olsun.